İyi günler çocuklarım. Birinci sınıflar artık e, K harfine geldik diyoruz tabii ki biz ona. Öncelikle yazımı ile üzerinde duracağız. Sonra da onunla ilgili kelimeler oluşturacağız. Nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi size. Öncelikle büyük K'dan yazışıyla başlıyoruz. Yine böyle yukarıdan aşağıya çizgimizi çiziyoruz. Sonra tam ilerideki yerden eğik bir çizgi tam orta noktada buluşmak üzere. Sonra tekrar oradan aşağıya doğru inerek büyüğünü yapmış olacağız. Küçüğünü de e, biraz boşluk bırakıyorum. Bak yine aynı şekilde ama bu sefer ne yapıyorum? Bu sefer kısa yerden tutuyorum biraz. O şekilde yapıyorum. Böyle küçüğünü yapmış oluyorum. Tam ortası değil de biraz daha aşağısını isabet alarak böyle bir eğik çizgi çiziyoruz. E, tabii siz bu artık mesela E harfini, sonra L harfini, sonra A harfini ve bugün de K, K harfini vermiş olduğunuz, öğrenmiş oldunuz. Öncelikle bunları her gün verilerim tekrar etmeniz lazım. Her gün bunları, sonra yanına mesela el, sonra al gibi, sonra L, la gibi bu şekilde yazıyoruz. Sonra artırarak yapabiliriz. Mesela lal gibi yazıyoruz. Böylelikle öncelikle kelime çalışmaları yapıyoruz. Mutlaka ve her gün bol bol okuyoruz. Biraz da yazıyoruz. Yazarken artık ezbere yazıyoruz. Bol bol okumak, mesela bir şeyi on kere okutturuyorsunuz. Bir kere yazdırabilirsiniz. Çok yazmak değil, ezbere yazmak daha önemli. Bunu da unutmuyoruz. Buraya artık mesela biz bunlarla ilgili diğer çalışmalar laledir, eladır, eldir, eledir, el eledir. Bunlar gibi çalışmaları her gün mümkün olduğu kadar yapıyoruz. Ama artık ne yapalım? Bu k-k'ın sesinden verelim. Öncelikle E'yi öğrendiğimiz için ek şeklinde yapıyorum. Daha sonra A'yı öğrendiğimiz için ak şeklinde yapacağız. Bunları hem ezbere yazacaklar hem böyle bu şekilde yazacaklar. Yazamazlarsa bir satır yazdırın ve ağzı söylemesine dikkat edin. Ağzı söylemeden yazılanların hepsi boşa gider. Bunu unutmayın. Çocuklar da bu arada hiç ağızları söylemez. Onun için onda ısrar edin. Öylelikle iyice öğreneceklerdir. Sonra K şeklinde, sonra K şeklinde böyle uzatarak ve belirterek, bastırarak çocuk orada onun ne olduğunu fark etmesi gerekiyor. Sonra mesela bunu artık kek Gibi, kel gibi, sonra kal gibi üçlüleri yapıyoruz. Sonra ikililerden yapabiliriz. K, L gibi. Sonra ak diye diyeceğiz. Mesela artık bundan sonra kelimelerimizi yazdığımıza göre cümle kurmaya çalışmamız gerekiyor. Mesela eskileri hem unutmaması için lale, kek, al deyip cümlenin sonuna noktamızı koyacağız. Artık cümleyi böyle oturtturmaya çalışacağız. Bunu tabii ki siz söylerken kendisine böyle yavaş yavaş da yazıttırabilirsiniz. Mesela Ela'yı yazalım. E, la, böyle uzatarak çocuk onun fark etmesini sağlayacağız ki çocuk yazabilsin. Ela, K, L, al deyip cümlenin sonunda da böyle noktalarını da mutlaka koyacağız diyorum. Ne demiştik? Bol bol okutturacağız. Artık bir iki defa da ezbere yazdıracağız. Yazamazsa ne yapıyoruz? O aynı o kelimeden bir satır yazdırıyoruz. Ama yazdırırken mutlaka ağzını söylemesine dikkat ediyoruz. Böylelikle bu çalışmayı da bitirdik. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.